Evet dostlar, herkese merhaba. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Ee, yeni bir videomuzda inşallah güzel bilgiler paylaşacağız yine. Ee, şimdi arkadaşlar birçok arkadaşımız bir, bir konuda çok soru soruyor. İşte kümesime şunu yaptım olur mu, böyle yapsak olur mu diye. Ee, bu videomuzda da biraz tavuk kümesiyle alakalı ben kendi kümesimde neler yaptım, tecrübelerimizden tavuk kümesi nasıl olmalı, hangi materyalleri kullanabiliriz şeklinde bilgiler paylaşacağım. Ee, tavuk kümesi kurmadan önce arkadaşlar yerini iyi ayarlamanız lazım. Tavuk kümesi dediğimiz şey tavukların e, kendilerini dış ortamından, dış yani coğrafi koşullardan, işte soğuk hava, sıcak hava, işte yumurta yapma gibi durumlarda kullanabilecekleri bir barınak e, şeklinde düşünebiliriz. Tavuklar e, kümeste durmazlar. Yani gün içinde hiçbir şekilde çok nadirdir kümese girip işte, işte çok soğuk olursa girerler, çok sıcak olursa serinlemek için kümes serinse girerler. Bir de yumurta yapmak için girerler. Onun haricinde kümese girmezler. Tavuk özgür bir hayvan. E, gezmek ister, dolanmak ister. En çok sevdiği şey koşup oynamak arkadaşlar. Şimdi böyle olduğunda da tavuk kümesinizin biraz e, alanının geniş olması lazım. Şöyle söyleyeyim. Bakın şöyle bir alanımız var bizim. Görebiliyor musunuz? Güneş de gerçi var ama yani burası bir buçuk dönümlük bir yer. Bir dönümünü tavuklar kullanıyor. beş yüz metrekaresini biz kullanıyoruz. <laughs> Yani büyük bir kısmını tavuğumuza ayırdık. E, tavuk kümesinde öncelikli olarak en önemli şey tavukların güvenliğini sağlamak. Şimdi tavukları alıyoruz. Beslemek için e, bir yere bırakıyoruz. E, ve bunun güvenliğini sağlamak zorundayız. Arkadaşlar yapılan bir deneyde tavuklar e, gelen saldırılarda kendilerini yüzde doksan koruyabiliyorlar. Ama bu doğal ortamda, yani kaçabildikleri, koşabildikleri bir ortamda. Eğer böyle bir yere kapatıyorsanız, kapatıyorsanız bunların tavukların güvenliğini sağlamak zorundasınız. Gördüğünüz gibi bizim alanımız böyle genişçe bir alan. Etrafı bir buçuk metre tellerle çevrili, kalın tellerle çevrili. Tellerin altını da böyle yirmi yirmi beş santim toprağa gömülü vaziyette, üzerine de taş konulmuş vaziyette görebilirsiniz. Şu şekilde. Şu şekilde bir buçuk metrede telimiz var. Altında da toprağa gömülü telimiz gene kapatılmış vaziyette. Bu <clears throat> dışarıdan gelen sansar, tilki gibi vesaire e, yırtıcılardan korumak, korumak için. Çünkü tilki dediğimiz şey alttan, yani toprağı kazarak, e, duvarın veya telin toprağın altını kazarak girmeye çalışıyor. Biz onu önlemek açısından e, tellerimizin altını böyle bu şekilde Taşla kapattık ve altındaki teli de uzatıp toprağın altına gömdük. O saldırılardan kurtuluyoruz. E, köpekler de hakeza gene vahşi köpekler de var. Yani sahipsiz köpekler var. Onlar da telin altından böyle yukarıya kaldırarak, yani çok ciddi kuvvetleri var bunların. Yukarıya kaldırarak tutabildikleri bir yer olduktan sonra kaldırıyorlar yukarı ve giriyorlar. Bu sene bizim başımıza geldi. Şurada bir böyle bir metrelik bir boşluk vardı. Orayı bulmuş ve girmiş. on on beş tane tavuğumu yedi yani. Onun için güvenliğini almak zorundasınız. Ee, bir güvenlik ilk başta yapmanız gereken tavuklar için çok önemli. Onun haricinde kümesiniz arkadaşlar, beslediğiniz tavuk miktarına, adedine, sayısına göre e, büyüklüğünü yapmanız lazım. E, benim tavsiyem kümesinizi yüksek yapmanız. Yüksek yapmanızın sebebi şu, e, daha serin olurlar ve içine tünek rahat koyabilirsiniz. E, altı tavuğa bir metrekare diye e, ben biliyorum, yanlış da biliyor olabilirim ama e, eminim gibi bir şey yani. E, altı tavuğa bir metrekare yeterli. E, kümes boyutu da e, böyle bir, <clears throat> bir buçuk metre falan olursa tavuklar çok rahat edecektir. Bizim kümesimiz e, dört metreye üç metre gibi bir genişliği, metrekaresi var. Yüksekliği de hakeza bir buçuk iki metre civarında, orta kısmı iki metreyi de geçiyor. Bunun bize sağladığı fayda, daha çok tavuk bakabiliyoruz. <laughs> Yukarıya doğru tüneklerini koyabildiğimiz için. Demin dediğimiz gibi coğrafi koşullardan koruyacak. Yani hava soğuksa sıcak olacak, sıcaksa da serin olacak. Gördüğünüz gibi bizim kümesimiz, benim kümesin üstü kiremit kaplı, altında bir izolasyon maddesi var. Böyle bir <clears throat> sıcaklığı ve soğuğu geçirmemesi anlamında. Etrafı da pirketle çevrili. Ee, bu arada kümesimiz de biraz harap olmuş gibi görünüyor. Bunun sebebi arkadaşlar üç dört aydır buraya gelememizin. Ee, yani bu sene hiç bakım yapamadık kümesimize bu hastalık sebebiyle. İnşallah kurtuluruz. Yani yazın inşallah herhangi bir problem olmaz da kümesimizi işte tellerini falan yenileyeceğiz. Boyasını falan yapacağız tekrardan. Ee, gördüğünüz gibi demin dediğim gibi işte kiremit, kiremitin altında ısı maddesi. Ondan sonra işte duvarlar pirket, pirketin e, faydası sıcağı soğuğu biraz daha zor geçiriyor arkadaşlar. Daha faydalı oluyor. Yani kışın biraz daha sıcak oluyor içi. Yazın da serin oluyor, serin tutuyor. Aslında kümesin büyüklüğünü tavuk beslediğiniz tavuk sayısına, besleyeceğiniz daha doğrusu tavuk sayısına göre belirlemenizde fayda var. Az tavuk besleyeceksiniz, daha küçük bir kümes yeterli olacaktır size. Atıyorum üç tavuk için bunun belki <laughs> onda biri kadar yer bile yeter yani. Bu bizim üçüncü gurkumuz, görüyorsunuz.
Artist. <clears throat> Onun haricinde arkadaşlar kümesin içine geçelim. Kümesin içinde e, çok fazla kalabalığa hiçbir lüzum yok arkadaşlar. Kümesin iki tane mobilyası var. Öyle söyleyeyim size. Bir tanesi tünek, bir tanesi folluk. Onun haricinde kümesin içinde başka hiçbir şeye gerek yok. Arkadaşlar tünekleriniz şöyle tahtadan olmalı. Kesinlikle demir malzeme kullanmamalısınız. Şu şekilde eğimli bir şekilde kümesin tepesine doğru yaparsanız tavuklar çünkü yüksekte tünemeye bayılırlar. Çok severler. Atlarlar, zıplarlar. Böyle oyun hem de meşgale de olur onlara. Yüksekte böyle yükseğe doğru eğimli şekilde olmasında fayda var. Tahtadan yapmalısınız ve belli aralıklarla da bu tahtayı işte kireç benzeri şeyle boyamalısınız arkadaşlar. Ya da işte mikrop barındırmayacak şekilde temizlemelisiniz. Çünkü biliyorsunuz kümeslerde bit olayı çok fena bir olay. Yani temizliğine dikkat etmelisiniz. Ee, kümeste mümkün olduğu kadar minimum derecede ahşap kullanmalısınız arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani iki tane mobilya saydık ya, işte folluk ve şey, tünek. Tüneğin temizliğini kesinlikle yapmalısınız. Tahtadan olmalı, yani demirden olmamalı. Plastikten yapabiliyorsanız yapabilirsiniz tabii. Ve folluklar. Folluklar da uzun bir süre geçiriyor arkadaşlar tavuklar. Follukları gördüğünüz gibi ben plastik bir malzemeden kullanıyorum. Yani bidonları keserek yapıyorum. Böylece bit olayını minimuma indirmiş oluyorum. Çünkü bit ve parazitler pisliklerden besleniyorlar. Demin dediğim gibi duvarlar pirket ama mesela görüyorsunuz benim duvarlarım sıvalı değil. Sıvalı olmasında fayda var. Ya çok sık temizleyeceksiniz duvarlarınızı, kireçleyeceksiniz çok sık. Bu durumda da içinde bu deliklerinde falan şu şeylerde şeyler beslenebiliyor. Böcekler, akarlar, parazitler falan beslenebiliyor. Sıvamanızda fayda var. Ben kümesimi kesinlikle tahtadan yapmazdım arkadaşlar. Size de tavsiye etmiyorum. Duvarlarını bir şekilde beton olur, işte başka materyallerden olur. Ama tahta yapmayın. Tahta çünkü çok ciddi bit barındırıyor ve bunun temizliğini yapmanız çok zor. Demin dediğim gibi işte duvarları pirketten ama bunu sıvamanızda fayda var. Zemin arkadaşlar, zemin ben görüyorsunuz şöyle yarısı toprak, yarısı beton. Bunu da yapmamın sebebi şu. Tüneklerin altı genelde beton. Şurada bir oyun alanı gibi bir yer yaptım. Tavuklar hani kışın çok fazla çıkamıyorlar soğuktan ya da yağmur olduğunda içeri kaçıyorlar. Buralarda vakit geçirsinler diye. Şu tüneğin altında, o zamanlar bu tüneğim yoktu. Şuradaki tüneği yapmamıştım. Bu tüneğin altında beton yaptım ki temizliği kolay olsun diye. E, tavukların e, kakalarını, pisliklerini yaptığı yere biraz saman serpmenizde fayda var.
E, o sebeple de e, işte yani temizlenmesi kolay olur, süpürmeniz kolay olur diye ben, ben gördüğünüz gibi saman serptim. Bunu süpürüyorum belli aralıklarla. E, çok tavuğum yoğun olduğu zaman iki haftada bir kesinlikle temizliyordum. <clears throat> E, kümesimizin içi bu şekilde. E, ondan sonra görüyorsunuz dört tane camı var kümesin. Tavukların sabah güneşini görmeleri, aydınlığı görmeleri çok önemli arkadaşlar. Yani bu aydınlığı sağlamanız lazım. Kapkaranlık bir kümes olmasın. Bir aydınlık olabilsin. Yazında hava alabilecekleri, camı açabilecekleri bir yer olmalı. Şimdi yazın problem değil de kışın havalandırmayı nasıl sağlayacaksınız? Kışın çok daha önemli arkadaşlar havalandırma. Çünkü tavuklar kendi nefeslerinden hasta olabiliyorlar. O sebeple de kümesin hava alması lazım. Ben o havalandırmayı şu şekilde görüyorsunuz. Tepede bir tane delik var. Bir de zaten kapımız var. Kapımızın altı biraz aralıklı. Bu şekilde alttan e, serin hava gelip üstten sıcak hava çıkıyor ve tavuklar sürekli aynı havaya maruz kalmıyor. Yani atıyorum bir tane tavuk hasta oluyor. Hop hepsine geçiyor. Neden? Kümes havasız. Çok ciddi havasız. E, kendi nefesinden bile hasta oluyor hayvan. Onun için bunu yapmayın. E, kümeste nem e, arkadaşlar olmaması lazım. Su girmemesi lazım kümese. Nem e, bir sürü bütün pisliği barındıran şeydir. Öyle söyleyeyim. Kümese su girmemesi lazım. Yerlerin ıslak olmaması lazım. Kuru olması lazım. Bunu kışın da sağlamanız gerekiyor. İşte samanın mesela öyle bir avantajı var. Başka şeyler kullananlar arkadaşlar da var. İşte termit bile kullananlar var. İşte talaş kullananlar var. Ama ben saman kullanıyorum. Temizliği de gayet rahat oluyor. Oo, görüyorsunuz bakın. Bu bizim dördüncü gurkumuz. Bu da beşinci gurkumuz. İnşallah bunların da videolarını hep beraber çekeceğiz, paylaşacağız. E, güvenlikten bahsetmiştik. Belki öbür videolarımı izlemişsinizdir. Şöyle bir tane otomatik kapım var. Ben kendim yaptım. Biraz amatörce oldu. Çok da acil bir işte o köpek saldırısının hemen peşine yapmıştım akabinde. Durdurdu o saldırıları, saldırıları. Ama e, herhalde bu çok ciddi yağmurlar yağdı bu aralar. Yani inanılmaz sel vaziyetinde yağmurlar yağdı. Galiba bunun içine su girmiş ve beynini bozmuş. Bu da bir güvenlik ekipmanımız. Ondan sonra eğer fazlaca tavuk besliyorsanız arkadaşlar, e, gurk yatan olacak, hasta olan olacak, işte küçük olacak, e, sakat olacak. Bu sebeple kümesinizin belli bir alanında şöyle ayrılmış diğer tavuklardan farklı alanlar yapmanızda fayda var. Böyle benim iki tane alanım var. Bunu geçen e, sene yapmıştım. E, buraya yeni böyle yeni civciv çıkaran tavuklarımı koyuyorum. Burası da böyle idarelik, böyle anlık ayırmam gereken tavukları ya da e, özellikle çiftleştirmek istediğim hayvanlarım varsa onları ayırabiliyorum. Onları koyuyorum. Arkadaşlar su ihtiyacını çeşmeye bağlı bir bidonumuz var. Gördüğünüz şu bidon. Ondan şamandıralı bir suluk kullanıyorum.
Bundan çok memnunum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şamandıralı olmasından sebep bidondan alıyor suyu. E, dökülmüyor, sürekli su sağlıyor. E, yaklaşık iki üç senedir kullanıyorum bunu. E, arıza yapmıyor. E, yan durması, yamuk durmasında su dökülmesi gibi şeylerle karşılaşmıyorum. Ana suluğum bu. Depomuz da bu. Bu da bizim çeşmemize bağlı. Ara ara sağ olsun komşumuz açıyor ve bu şamandıralı suluğumuzu kullanıyor. Pişt. Pişt. Arkadaşlar, onun haricinde e, tabi mesela diğer küçük kümeslere gidenlerde de suluklar var. Mesela şu sulukları kullanmak zor. Şöyle kullanmak zor. Bunları düz tutmak zorundasınız. Diğer türlü yanlarından, sağından, solundan akıyor ve suyu içinde boşaltıyor. Asmalı bir suluk olursa, şamandıralı asmalı bir suluk olursa arkadaşlar çok rahat edersiniz. Size tavsiyem. Evet, yemine gelelim şimdi. E, yemlerini böyle on sekiz litrelik üç tane yemliğim var benim. Yemlerini bu şekilde sağlıyorum. Ben biliyorsunuz haftada sadece bir kere hafta sonu gelebiliyorum. Üçünü de dolduruyorum. Biterse komşum sağ olsun destek oluyor. Ama bunların otomatikleri de var. Aynı böyle depolu sistemleri var. Onları da alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Yem rasyosu olarak da arkadaşlar kendi yaptığım yemler de oluyor bazen. Yani genelde buğday ağırlıklı besliyorum. Gerçi bizim alanımız çok geniş olduğundan sebep kendileri buralarda bir sürü börtü böcek bulabiliyorlar. Buğday ağırlıklı besliyorum. Buğdayın yanında da bazen böyle şeyli yemler var. E, güvercinler için satılan böyle bir sürü tohumlu yemler var. Onlardan koyuyorum. Bakın, üçüncü vurkumuzu çivçivleri geziyorlar. Harika. Yem olarak ara ara o tohumlardan, o güvercin yemlerinden vermenizde fayda var. Çünkü e, mineral ve vitamine ihtiyaçları oluyor. Ben dışarıdan ilaç takviyesi e, normal vakitlerde yapmıyorum. Çünkü gereken vitamini normal doğadan alıyorlar. İşte burada yeşil yiyorlar. İşte burada e, böcek buluyorlar. E, her şekilde alabiliyorlar proteinlerini, vitaminlerini, işte çiçek koparıyorlar filan, eşeleniyorlar filan. Bu onlar için yeterli oluyor. Şimdi güvenliğinden bahsettik, iç mobilyalarından, kendi işte e, alanından bahsettik, zemininden bahsettik, suluğundan, e, yemlerinden bahsettik. Arkadaşlar bir de şundan bahsedeyim. Tavuk kümesinin olmazsa olmazı diye ben bakıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bir tane eşelenme alanı. Yani e, arkadaşlar tavuk toprak görecek. Yani tavuk eğer toprak görmezse Bitlenir. Kendini temizleyemez. Kendini temizleyemediğinde de kümesinize bit sarar, tavuklarınız tavuklarınıza bit sarar ve bununla inanın baş edemezsiniz. Yani olduktan sonrasında baş edemezsiniz. Olmadan önce önlemini alabilirsiniz ama olduktan sonra inanın, yani ben çok uğraşan insanlar görüyorum tavuk bitiyle alakalı, çok zorlanıyorlar. Onun için tavuğunuzun kümesinde bir tane toprak havuzu, böyle yumuşatılmış, odun külü olabilir, yumuşatılmış toprak olabilir. Kendiniz sürekli böyle bir harmanlıyorsanız. Bizim e, tavuklarımızın şurada bir alanı var. Kendileri yaptılar. Yumuşak bir toprak. Bir de şurada benim kendi döktüğüm şu köşede, köşede toprak alanı var. Oralarda inanılmaz eşeleniyorlar. Yani bu gurk yattığında da normal tavuklar olduğunda da e, çok önemli. Bakın arkadaşlar. Dostlar bakın. Kendisi eşeleniyor burada. Yem arıyor. Kendine solucan arıyor. Böyle eşebilecekleri toprak olması lazım. Burayı bahar sezonunun öncesinde, yani inanın öyle bir eşeliyorlar ki şu köşe alanı böyle şey gibi oluyor. Pamuk gibi oluyor. Toz, toz, toz gibi oluyor böyle. O kadar eşeleniyorlar. O kadar ihtiyaçları var çünkü temizlenmeye. Tavuklar suyla temizlenmez arkadaşlar. Tavuklar banyo yapmazlar. <laughs> Banyo yapmadıkları için de bu derilerindeki böyle nemli bir şeyleri var. Ee, böyle hafif yağlı, nemli bir tabaka gibi bir şey var. Onu kaybetmek için toprak banyosu yapıyorlar. Toprak banyosu tavuklar için çok önemli. E, kümesinizde olmazsa olmaz. E, bizim kümesimizde böyle görüyorsunuz bir tane alan var. Bir tane de dış alan var. Ben önceden e, tamamen bu alanı kullanıyordum. Az bir tavuk beslediğim için kendim hafta sonları geldiğimde tamamen açıyordum. Ama sağ olsun komşularımız açtığı için, şimdi baktıkları için, göz kulak oldukları için bu kapı sürekli açık. Eğer böyle bir imkanınız yoksa, komşularınız yoksa böyle komşularınız, böyle bir önünde gezinme alanı yapmanızda fayda var. Tavuklar güneş görmeli, D vitamini almalı arkadaşlar. Siz de fark etmişsinizdir belki, bazen böyle yatarlar sere serpe, bakın şurayı kendileri yaptılar. Görüyorsunuz. Eşelenmişler, etmişler. Burada yatıyorlar. Bildiğiniz sere serpe yatıyorlar. Tavukların e, kümesinde olmazsa olmaz arkadaşlar. O toprak alanı oluşturmanız lazım. Onun haricinde tavuklar koşup oynamayı çok sever. E, geniş bir alan. E, gezinebilecekleri geniş bir alan. Onlara aksiyon yaratabilecek, işte atıyorum üzerine çıkabilecekleri bir taş, bir tahta, ne bileyim gölgesinde oturabilecekleri ağaç, yatabilecekleri ağaç. Üzerine atlayabilecekleri ne bileyim böyle bir tarlar, tar diyoruz işte tünekler filan. Dışarıya da yapmanızda fayda var. Bizim tavuklar işte taburesine çıkıyorlar, taşların üzerine çıkıyorlar, o bir küçük kümesin üzerine çıkıyorlar, içeride tar, şeylerin, e, tüneklerin üzerine çıkıyorlar, burada koşturuyorlar falan. Stres yapmamaları çok önemli. Stres yaparlarsa verimleri düşer. Stres yapmazlarsa da böyle güzellikler çok verimli olurlar. Kızım. Pişt.
<laughs> Yani arkadaşlar tavuk kümesiyle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Tabii bir de temizliğini yapmanız lazım. Temizliği de tavuğunuzun sayısına, kümesinizin pisliğine göre bunu ara ara yapmanız lazım. Ee, tavukların sağlıkları açısından temizlik çok önemli. Onun haricinde de tavuk kümesinde yapmanız gereken çok bir şey yok. Zaten tavuk hayvanı dışarıda yaşayan bir hayvandır. Onları çok küçük yerlere kapatmayalım. Böyle geniş geniş alanlarda besleyelim. Civciv sesi geliyor. Ona bakıyorum. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarımda da inşallah görüşürüz. Abone olursanız, bana destek verirseniz de çok sevinirim ayrıca. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın inşallah.